Selamlar, iyi akşamlar. Daha ben bugün e, bu beşinci, altıncı videom galiba. Şimdi bizimkiler dediler ki anneler gününü bugün mü kutlayalım? Yarın mı kutlayalım? Bugün kutlasan sevinir misin? Daha yarın anneler günü de. E ben dedim hadi bugün olsun. Yarın da bir pasta falan söylersiniz dedim. Yemek yedirirsiniz, <laughs> kahvaltıya götürürsünüz dedim. Öyle olur dedim. Şöyle Miray yazmış, bak neler yazmış. Seni çok seviyorum.
Çocuğun da okuyorsun.
Ee,
Çocuk daha yapmayacak.
Hı?
Çocuğun şeyini oku.
annem. I love you baby demiş. Daha içinde de bir sürü bir şeyler. Seni çok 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 seviyorum anneciğim diye yazmış. Şöyle bir şey hazırlamış. Şöyle. Bak şöyle gül yapmış.
Şimdi ağzını ağzını şap diye.
Şuraya bak yazmış anneciğim diye. Şöyle hazırlamış. Sonra <laughs> ben bana dediler ki hediye aldık sana dediler.
Almış aldık yani tamam. Şey, esprisini
Almışlar.
Lan ne kadar ağır bir şey. Dur ben vereyim dur.
Şimdi içinde öyle bir şey mi var yoksa? <laughs> Tekrar koydunuz mu?
Smoothie. Ha.
Bak beni kan...
Ayşe smoothie aldık. Daha ne alalım bir bak.
Hayır, tabaklar vardı biraz önce.
Abi bitti.
Smoothie almışlar bana şöyle. Almışlar.
Hı hı.
Smoothie ney bu? Makinesi mi? <laughs> Ne bu? Smoothie mi?
Hı.
Ben de şöyle bir açtım. <laughs> Açtım şöyle. Şöyle açtım bak, aynen böyle açtım, baktım.
Açtım. Evet, açtım.
Bak içinde ne var? Ben geçen Enes'e, Enesgil'in oraya ne bir şeyler götürmüştüm ya, bebek tepsi şey falan. Bebek için.
Bunları biliyorum. Hepsini biliyorum.
Onların <laughs> tabaklarını koymuşlar. Şöyle koymuşlar. Smoothie aldık dediler. Ve yok içinde smoothie. <laughs> Ben bakıyorum, hayır aldınız, hayır almadık. Aldınız, kandırıyorsunuz, getireceksiniz falan diyorum. Bunlar diyor hayır almadık, sana böyle bir hediye yaptık dediler. Şaka yaptık dediler. <laughs> Ben şaşırdım böyle falan filan.
Yazın. Yazın.
Bakalım, bekliyoruz.
Yazın.
Smoothie'yi almamışlar.
Lütfen.
Ben gideceğim yarın onu aldırtacağım artık.
Yorumlarınızı yazınız. Aldılar mı almadılar mı?
<laughs>
Babam belki buralarda yani.
Hadi.
Şimdi çocuklar burada hepsi de.
Bilenlere kahvaltı ısmarlayacağız.
Toplu olarak.
Acaba aldılar mı almadılar mı? Hayır almadık diyorlar. Alacak diye aldık diye bekliyorsun falan diyorlar.
Tek tek olmaz. Toplu olarak.
Gerçekten de ben şu anda onun içinden çıkarttılar, içine tabak koydular diye bekliyorum. Dilara almış geçen gün kendisi smoothie de. Ee, işte onun kutusunu getirdik, onun kutusuna koyduk falan diyorlar.
Dilara dedi.
Ben hala bekliyorum.
Tek sen varsın lan.
Neyse şurada bir bakayım bakalım, belki gelir.